Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eyüp. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me'de arkadaşlar Aussie Egg'i açacağız. Şimdi arkadaşlar Aussie Egg gerçekten oyunun yani en değerli egglerinden biri arkadaşlar. Gerçekten çok değerli bir egg ve içinden turtle çıkma veya kanguru çıkma ihtimali var. Normalde insanlar açılmamış bir şeye daha çok e, hayvan veriyorlar. Ama ben bunu bugün sizin için açacağım arkadaşlar. Hemen şöyle okul görevini yapalım. Su içme görevi de gelmiş. Suyunu da içirelim hayvanın. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Zaten bende iki tane vardı. Bir tanesini için arkadaşlar açacağım. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Hastane görevi var. Ve duş görevi varmış. Bunların hepsini açacağım şimdi. Şöyle bunu droplayalım. Takip et beni. Kangurumsu şekli gibi arkadaşlar. Zaten yumurta taşıyor şurasında. Mouse'la gösterdiğim yerde. Bakalım. İnşallah turtle çıkar. Turtle gerçekten çok değerli bir pet arkadaşlar. Bu arada Flay Ride'ı var arkadaşlar. Gerçekten atması bir zor pet. Turtle. Hemen hastane görevimizi de yapalım arkadaşlar. Gel bakayım Özek. Gerçekten çok havalı bir egg. Gel buraya. Evet, şimdi hastaneye gidiyorum. İnşallah güzel bir şey çıkar ya. Hemen girdim hastaneye. Hemen şuradan görevimizi alalım. Bu görevleri sizin için bekledim arkadaşlar. Çok da fazla sizi bekletmeden hemen açmak istedim. Konuşalım. Yes. Hadi bakalım. Ah, görev kaldı. Tam tutturmuşum ya. Çok iyi. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Aussie Egg'i açacağız arkadaşlar. İnşallah şöyle güzel bir şey çıkar da mutlu olurum. En yani, turtle varsa gerçekten çok mutlu olurum. Hemen şuradan arabayla daha hızlı gidiyorum gerçi. Zaten akşam oldu ama. Neyse biz duş görevini yapalım ya. Hop. Şöyle gidelim. Oo, bunu da, Sinigayı da aldık. Gidiyoruz. Hemen. Ya açma çık. Ya arabayı devirdin. <laughs> Çok saçma olaylar oluyor şu anda. İnemiyorum arabadan. Aussie gel ya. Enes Batur kazanı. <laughs> Hemen gidelim şöyle. Ev nerede? Aman be adam, uyutacağız işte seni. Evim nerede? Heh, ev. Bu arada evim V I P ev arkadaşlar. yedi yüz elli Robux'a siz de alabilirsiniz. Bu benim ana hesabım. YouTube'daki hesabım değil. Blox Fruit'teki.
Şu anlık benim ana hesabım arkadaşlar. Hemen şöyle girelim. Gördüğünüz gibi zaten kapının üstünde de V I P yazıyor. Hemen geçelim. V I P tanıtım videosu gelsin istiyorsanız arkadaşlar bu videoya beş like gelmesi yeterli. Hemen şöyle duşunu aldıralım arkadaşlar. iki. Evet, bakalım ne çıkacak. Gerçekten çok heyecanlıyım. Aşırı heyecanlıyım. Ne çıktı? Zaten şurada yazıyor. Hayır. Bandicoot çıktı arkadaşlar. Hayır. Bandicoot'un değeri çok düşük. Hayır ya. Bandicoot. <laughs> Neyse. Neyse. Gerçekten çok kötü pet. <laughs> İkincisini açmamı istiyorsanız arkadaşlar, yani çok değerli yani. Bir on like atarsanız açarım arkadaşlar. on like de yenisini açarım. Şunu da kapatalım bu arada. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.